Şimdi şöyle bir örneğimize yapalım. Ürün bilgileri, kategori bilgileri, kullanıcı bilgileri, ürün yorumları. Daha sonra şartlarımız her kullanıcı her ürün için yorum yapacak. Bakın burada nedir? Her ürün için bir yorum. Bire çok ilişki değil mi? Burada. Aşağıda bakın her ürün birden fazla kategoride olabileceği gibi her kategoride de birden fazla ürün olacak. Bakın çift taraflı olduğu için çoka çok ilişki. Şu aşağıya bakalım. Ürün bilgilerinin az kullanılan ekstra bilgileri ürün detay sayfasına saklanacak. Bu da bir ürünün aynı ürün ID'si ile başka bir ürün detay sayfasında saklanması demek. Bu da birebir ilişki. Öyle mi? Şurası bire çok ilişki. Değil mi? Şurası çoka çok. Şurası birebir. Evet, gelelim şimdi şunu SQL'de yapmaya çalışalım. Şuradan new table. Burada tabloya isim verelim. Ürünler tablosu. Evet, tablo zaten var diyor. Şuradan bir yenileyelim. Şuradan diyagramı bir daha açalım. Tablo yok. New table. Şuradan ürünler. İşte ürün ID. Tipi int olacak. Şunun birinci anahtar olması gerekiyor. Bunu yaparak neyi garanti altına alıyoruz? Aynı ID numarasıyla iki tane ürün olmayacak, değil mi? Evet, şurada ürün ismi diyelim. Nvarchar 50 karakter yeter. İlla bir değer girilsin. Evet, şurada fiyat, işte money, işte açıklama, nvarchar max olsun. Şunu küçültelim, kaydetmeyelim şu anlık. Bir tane kategoriler tablomuz olsun. Buradan kategori ID olsun, tipi int. Şunun kategori ismi olsun. Nvarchar 50 karakter yeter. Şunlar da kaldıralım şunları. Şuraya birinci anahtar diyelim. Bunu da küçültelim. Şimdi şurada her bir ürün girildiğinde ürün ID'siyle biz uğraşmayalım. Kendi otomatik sayı girsin. Onun için şuradan otomatik sayı yapalım. Aynı şekilde gelip kategori ID'yi de otomatik sayı yapalım.
Şimdi şurada her ürün birden fazla kategoride olabileceği gibi her kategoride de birden fazla ürün olacak. Evet, çift taraflı olduğu için çok çok ilişki. Bunun için ne yapıyorduk? Ekstra bir tablo oluşturuyorduk. Ürünler, kategoriler tablosu. Şuna ürün ID tipi int ve de kategori ID tipi ne olacak? Int. Şimdi şunun ikisini de ben seçili hale getirip ikisine de birinci anahtar diyorum. Bunu da yapmanız gerekiyor. Çünkü örneğin 1, 1, 1, 2, işte 1, 2 bir daha ekleyemeyeceksin. Yani iki tane kolonun da kesişiminin aynı olacağını gösteriyor. Aynı olamayacağını garanti altına alıyor. Anlaşıldı mı? Yani şurada sadece bir kolonun aynı olmaması yeterli bizim için. Ama burada iki tane kolon aynı olmayacak. Evet, şuradan otomatik sayı yapacağız bunları. Hayır. Niye? Çünkü biz buralara girilen değerlerin, kayıtların ID numaralarıyla buraya bir kayıt ekleyeceğimiz için buraya otomatik sayı falan demiyoruz. Şöyle şuraya alalım şunu da. Bunun fiziksel bağlantılarını da yapalım. Nedir o? Şuradan ürünler tablosundan ürün ID'ye geleceğiz. Şunu bırakacağız. Şöyle bir ekran gelecek bizim karşımıza. Birinci tablo hangisi? Ürünler tablosu. Yabancı anahtar hangi tablo? Evet, ürünler kategoriler tablosu. Şimdi buna OK diyorum. OK diyorum. Şöyle bir şey karşıma geldi. Şimdi neden ben buradan buraya sürüklemedim de buradan buraya sürükledim? Çünkü ana tablomu ben bu ürünler tablosu olarak belirttim. Bunun sebebi ben ürünler tablosuna bir kayıt ekleyeceğim ki o ID numarasıyla buraya bir kayıt ekleyebileyim. Yani burada olmayan bir kayıt numarasıyla buraya bir ürün eklemeyeceğim. Anlaşıldı mı? Nereden sürüklemeye başladıysanız ana tablonuzda oluyor. Örneğin kategori ID tablosunun, kategoriler tablosundan kategori ID'yi gelip ben buraya sürükleyip bırakıyorum. Bunlar okey diyorum. İlişki fiziksel olarak da gerçekleşti. Biz mantığını öğrenmiştik. Şimdi gerçekten fiziksel olarak nasıl oluyor? Yani sen bu sürükleyip bırakma işlemlerini yapmazsan eğer, sen bu ürünler kategoriler tablosuna olmayan bir ürün ID numarasını ekleyebilirsin. Hata vermez. Aynı şekilde kategoriler tablosu içinde. Yani bu fiziksel bağlantıyı da yapmanız gerekiyor. Nereden başlayacağınız da önemli. Evet. Daha sonra bir yorumlar tablosu mu istendi bizden? Gelelim şuraya. Yorumlar diyelim. Yorumlar.
Nedir o? Mesela yorum ID diyelim. Tipi int olsun. Her eklenen yorum için otomatik bir sayı atayalım. Yorumun içeriği olsun. Yorum işte kaç karakter izin veriyorsunuz? İşte 2000 karakter. Ya, olabilir. Max da olabilir. Yorum olsun. İşte yorum yapıldığı tarih olsun. Date time diyelim ona. İlla bir değer girmek zorunda olmasın. Ya da şöyle bir şey diyebilirsiniz. Tarih alanına ben tarih alanı seçip Properties'ten default value alanına get date yapabilirim. Bunun anlamı, get date fonksiyonunun anlamı, bakın default value yapıyorum tarihi seçip. Bunun anlamı, bu tarih alanına herhangi bir değer girmezseniz eğer o anki sistemin saatini kendi atıyor oraya. Anlaşıldı mı? Yani otomatik olarak ben bir yorum eklendiği zaman onun ne zaman yapıldığının tarihini sisteme SQL atıyor. Evet. Başka ne yapacağız? Yorum tarihi. Bu yorumu kim yapmış? Şunu biz şimdi kapatalım şimdilik. Bizim için neler lazım şimdi? Kullanıcılar lazım. Türkçe karakter kullanmıyorum. Dikkat edin. Kullanıcı ID. Tipi int. Birinci anahtar yapalım. Otomatik sayı olsun. Her eklenen kullanıcı için bir ID lazım bize. İşte ad, soyad alanı. Nvarchar 50 karakter yeter. Şehir diyelim. Bizde kim yoktu? Recep yoktu bizde. Recep. Evet. Şehir alanı nvarchar 50 diyelim. Ayrıca bir şehirler tablosu yapıp ID'sini de kullanabilirsiniz. Daha mantıklı. Tamam mı? Ama ben şimdi sadece şehrin ismini diyorum. Başka doğum tarihi. Pardon. Doğum tarihi işte date time. Buna get date diyemezsiniz tabii, değil mi? Doğum tarihi. Yeterli. Çok uzatmayalım. Şunu da kapatalım şöyle. Şimdi her yorumu kim yapmış ve de hangi ürün için yapmış, değil mi? Bu önemli bizim için.
Her kullanıcı her ürün için yorum yapacak. Bakalım nasıl yapabiliriz burada bunu? Yorumlar tablosunu açarız. Şuraya kim yapmış? Yorumun sahibi kim? Kullanıcı ID. Yorum sahibini belirttik mi? İlla bir sahibi olacak. Kapatalım. Daha sonra hangi ürün için yapılmış? Ürün ID. Anlaşıldı mı? Bakın ilişki kurduğunuz tablolar arasında mesela ürün ID, ürün ID tipi int olacak. Yani isim birebir aynı olmak zorunda değil ama tipi aynı olmak zorunda. Bakın şimdi her bir yorumu yapan kişi belli. Hangi ürün için yapıldığı da belli. Öyle değil mi? 10 numaralı ürün için birden fazla yorum yapılabilir mi? Yapılabilir. Alt alta düşünsene 100 tane yorum var. 10 tanesinin yanında 5 numaralı ürün yazıyor. Olabilir mi? Olabilir. Yani benim ihtiyacımı karşılıyor şu anda bu. Ben şimdi bunu küçük hale getireyim. Şunu küçük hale getireyim ben. Getirdikten sonra bunun ilişkilerini kuralım. Kullanıcılar tablosundan buraya sürükleyip bırakacağım yoksa buradan buraya sürükleyip bırakacağım? Kullanıcıdan buraya. Neden? Çünkü kullanıcılar tablosunda bir bilgi olmak zorunda ki ben o ID numarasını kullanarak buraya bir bilgi ekleyeyim. Öyle değil mi? Kullanıcılar tablosundan sürükleyip buraya bıraktım. Tamamdır. Var mı sorun? Yok. Ne yapacağım şimdi? Ürünler tablosundan sürükleyip buraya bırakacağım. Neyi garanti altına alıyorum? Bunu yaparak.
Hangi ürünü kimin
Olmayan bir ürüne yorum yapamaz kimse. Yani buraya sen örneğin ürünler tablosunda 5 numaralı bir ürün yok ama sen gelip buraya herhangi bir yorum yanına 5 numaralı ürün yazıyorsun. Yazamazsın, hata verir. Tamam mı? Bunu fiziksel olarak kurman lazım ki o hata denetimini kendi yapsın. Var mı sorun buraya kadar? Yok. Sonra başka ne vardı bizim? Ekstra bilgi. Ürünler tablosunun ekstra bilgileri. Yeni bir tablo oluşturayım. Ürün detay. Ürün detay. Şuraya gelelim. Şöyle yer açalım. Ürün detay. Ürün ID. Aynısı. Bakın otomatik sayı falan değil. Neden? Birinci anahtar mı? Evet, birinci anahtar. Olmak zorunda çünkü birinci anahtar. Ama otomatik sayı değil. Çünkü buna bir ürün ekleyeceğim ki o ürünün detay bilgileri buraya eklenecek. Yani 5 numaralı ürün 5 numaralı ürün. Elimle kendim gireceğim. Detay ne olabilir ürünün detayları?
Renk nvarchar 50. Renk, işte ağırlık nvarchar 10 diyelim. Her neyse çok önemli değil. Ürün detay. İşte yükseklik olabilir. Garanti süresi de olabilir. Ya sallama veriler bunlar. Tamam mı? Kaydedelim. Pardon, kaydetmeyelim. Kaydetmeyelim şimdilik. Ürünler tablosundan buraya sürükleyip bırakacağım. İkisi de birinci anahtar bakın. İkisi de birinci anahtar. Hangisinden hangisine sürükleyip bırakacağım? Ürünler tablosundan buraya mı? Neden?
Ürün ismini orada verecek, açıklamasını orada var. Ürün detaydan
Bak şimdi. Nereden başlıyorsanız sürüklemeye o tabloda ilk bilgi olacak ki öteki tarafa ekleyebilirsin o bilgiyi. Yani ben ürünler tablosuna 5 numaralı kayıt ekleyeceğim. Sonra detay bilgilerini alarak buraya veri ekleyeceğim için buradan sürükleyip bırakacağım. Buradan sürükleyip bıraksam ne olur? Ürünler tablosuna bir bilgi girerken otomatik sayı bir bilgi girerken örneğin bir bilgi girdin, ID'sini sen vermiyorsun, otomatikti değil mi?
İlk önce
10 numaralı ürün pat diye girdi oraya. Neye bakar biliyor musun? Gelir detay sayfasında 10 numaralı ürün var mı yok mu ona bakar. Öyle bir şey benim işimi görmez. Değil mi? Ne yapacaksın o zaman? Ürünler tablosundan geleceksin. Bak şuraya. Şimdi ilişki tipine bak. Bak şimdi. Şunu kapatalım. Şimdi anahtarın görünümüne bak. Bak. İki tarafta anahtar gördün mü? Bak bununla bunun arasında bire çok ilişki var. Bire çok. Evet, ürünler tablosuyla bunun arasında da bire çok ilişki var. Ama bu sonuçta benim neyim? Çok çok tablo yapmam için, ilişki kurmam için gereken ekstra tablo. Bütün tabloları kurduk mu? Evet, bir şey yok herhalde. Tamam.
Son bir tane.
Ne? Diyagramı kaydettiğimiz zaman üzerindeki tabloları da zaten kaydedecek.
Şu yorumlarda güvenli.
Evet. Bakın hepsi kaydoluyor. Gördünüz mü? Yani bu, evet bakın hepsi kaydoldu şu an veri tabanında. Yani bunları yapın. Ondan sonra en son kaydedin ki hatanız olmasın. Tabloları da diyagramlarda oluşturursunuz. Evet, bütün bilgilerimi tutuyorum. Deneyelim bunları isterseniz. Bakın bir de deneyelim. 35'te mi çıkıyorduk?
Sadece ürünler tablosunu deneyelim. İşte Nokia fiyat 1000 lira, açıklama açıklama. Bak otomatik sayı geldi mi? Geldi. Kategoriler tablosuna gelelim. İşte telefonlar. Telefonlar. Ürünler tablosuna da girdik telefonları. Şimdi gelelim ürünler detaya. Bir numaralı ürün bir numaralı kategorinin altında. Oldu mu? Oldu. Bir ürün daha ekleyelim şuraya. Nokia, LG diyelim. Bir ürün daha ekleyelim. 2 numaralı ürün de var mı? Var. Bak 2 numaralı ürün 1 numaralı kategorinin altında. Oldu mu? Oldu. Şimdi 2 numaralı kategori var mı? Yok. Bir kategori daha ekleyelim. Eklemezsek ne olur? Hata verir. Bak kategori yok diyor sana. Denetimi yaptı çünkü. İlk önce gel kategoriler tablosuna kategori ekle. Ondan sonra onu kullan diyor. Gelelim şuraya 2 numaralı ne? İşte TV diyelim. Bak 2 numaralı kategori geldi. Şimdi gel şuraya. 2 numara kullanabilir misin şimdi? Kullanabilirsin. 2 numaralı 1 numaralı ürüne de bak kullandın. İki taraflı bakın farkındaysanız.
Hocam burada kaç kişi var ya? O altta da üstte diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.